Merhabalar, ben Derya Tepeaşan. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünden mezunum. 27 yaşındayım. Okurken de mezun olduktan sonra da sürekli bir İngilizce engeline takıldım. Bunun için de yurt dışında bir dil eğitimi almam gerektiğine kanaat getirdim. Sonrasında araştırmalara başladım. Önce bir ülke seçimi yaptık. Sonrasında danışmanlık şirketlerini aramaya başladım. Fakat birçoğu neredeyse vize almamın imkansız olduğunu söylediler. Hatta bir kısmı benimle hiç ilgilenmedi bile. Sonrasında bilimevi ile karşılaştım. Bahriye Hanım'la iletişime geçtik. Bir tek Bahriye Hanım gerçekten bana cesaret verip deneriz Derya'cığım, yaparız, şansımızı deneriz, neden olmasın dedi. Sonrasında gerekli evrakları tamamladık, şartları konuştuk, ayarladık hepsini birlikte. Yaklaşık bir 3,5 aylık süreçte vizem geldi. Bahriye Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Özellikle sabrı için. Gerçekten çok büyük sabır gösterdi bana. Bilimevine de çok teşekkür ederim. Biz sadece telefondan iletişime geçtik. Hiç yüz yüze görüşmedik. Fakat hiçbir problem yaşamadım. Her şey tıkırında, çok güzel gitti. Tekrar çok teşekkür ediyorum.